Geçtiğimiz hafta oyun dünyasında bayağı bir muhabbet oldu aslında. En önemlisi de GTA 6 sayılabilir. Çünkü GTA 6 osursa affedersiniz <laughs> yani her yerde yankılanıyor. Oyunun yayıncı kuruluşu Take-Two oyunun 2025'in sonbahar döneminde çıkacağını açıkladı. Tam bir tarih vermedi ama sonbaharda geleceğini söyledi ve oyunun ertelenmeyeceğine inandığını da belirtti. Aralıkta çıkmayacağı banko gibi bir şey çünkü genelde Aralıkta oyun çıkartmazlar, ya Kasım ya Ekim gibi duruyor yani. Eylül'de çıkmaz gibi geliyor bana ama Ekim-Kasım aylarında göreceğiz 2025'te. Vallahi heyecanlı. Ben hala da erteleneceğini düşünüyorum. 2026'ya sarkacağını düşünüyorum ama göreceğiz bakalım yani. Umarım ertelenmez. Keyifli bir şekilde oynarız. Assassin's Creed Shadows gösterildi. O da bayağı bir tartışma yarattı ama oyunun yapısından ziyade barındırdığı ana karakter tartışma konusu oldu. Ama ona gelmeden önce en iyi Türk oyunu muhabbetine bir değinmem lazım. Çünkü geçtiğimiz hafta Kristal Piksel oldu. Kristal Piksel Türkiye'de düzenlenen ve Türk oyunlarını ödüllendiren bir ödül töreni aslında. Uzun yıllardır yapılan bir tören geçtiğimiz sene yapılmıştı. Bu sene yapıldı ve bilin bakalım kim adaydı? Bizim oyun Anomaly Agent. Maalesef böyle beklenmeyen ufak bir hastane durumumuz oluştu. Bu yüzden ben canlı törene katılamadım ama canlı yayını seyrettim. Ve şunu söyleyeyim, beklediğimden çok daha cafcaflı bir ödül töreni yapmışlar yani. Işık şovlarıyla, sahneleriyle, sunucularıyla, Talha'yla, dost sundu. Üstelik hafif böyle Game Awards esintisi de gördüm. Şu açıdan gördüm abi. Sadece ödüller verilip geçilmedi. Gelecek sene, gelecek dönem, gelecek oyunların da fragmanlarına yer verildi. Ve tamamıyla Türk oyunu özelinde oldu ve o kadar hoşuma gitti ki bu durum. Yani sadece bizim sektörden çıkacak oyunlarla beraber böyle bir şov yapılabileceğini bizzat kanlı canlı kanıtını görmüş oldum. Tabii ki de canlı yayın esnasında teknik aksaklıklar gördük. Bazı böyle ufak amatörlükler oldu. Bunlar çok normal ama geçtiğimiz yıllarda gerçekten Kristal Piksel ciddi bir seviye atlamış ve ödül töreni olarak ortaya koyulan vizyonu da çokça beğendim ben yani. Hakikaten böyle kendimize ait böyle eğlenceli bir Game Awards'umuz olmuş veya olacak gibi duruyor. O yüzden organizasyona emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ama bizim kardeşim ödüllerimiz nerede lan? Bu videomuzda bizlere MSI'nin bu Nvidia RTX 4060 ekran kartlı notebook'a eşlik edecek. İlerleyen dakikalarda detaylarına değineceğiz. Şimdi Kristal Piksel farklı kategorilerde ödüller veriyor. Bu ödüllere başvurmak için de böyle bayağı başvuru yapıyorsunuz yani. Eğer başvurmazsanız sizi ödül töreninde değerlendirmiyorlar. Ve söylenene göre Türkiye'den 250 aşkın oyun başvurmuş. Biz de başvuranlar arasındaydık ve toplamda 6 kategoride aday gösterildik. En iyi konsol oyunu, en iyi PC oyunu, en iyi anlatı, en iyi işitsel sanat ve en iyi oyun tasarımı. Bir de bununla beraber yılın en iyi oyunu kategorisinde adaydık. Şimdi açık söyleyeyim, ben buradan 3 tane ödülü belki alabiliriz diye düşünmüştüm. Eşimle beraber kurulduk abi işte. İlk böyle ödülü bekliyoruz hani ne olacak ne bitecek diye işte. Sunulmaya başlandı falan filan. İlk ödül en iyi oyun tasarımı ödülüydü. Biz de adaydık bu arada. Bir heyecanlı izledim böyle ama kazanan sonuç olarak biz olmadık abi. Kazanan açıklanıyor.
Heyecanlı mısın?
Vermezler bunu. Bize yar etmezler.
Olmaz mı?
En iyi oyun tasarımı Cardboard Town, Stratera Games.
Yazıklar olsun.
Kime verdiler?
Rezalet. Dora'ya verdiler. Sen kimsin lan sen bizim aday olduğumuz kategoride? Ha buradan Dora'ya. Ama hiç problem değil. Ben metanetle durumu karşıladım çünkü ben olgun bir insanım. Yuuu.
Ya İrem.
Cardboard Town abi. Ne öyle pıtık pıtık diye build yapıyorsun falan. Kardeşim ne yani? Koskoca anomaly. <laughs> Dora'yı ve ekibini tekrar tebrik ediyorum. Yani çok güzel bir oyun yapmışlar. Ben tasarım olarak da ödül alması yani gayet yerinde olmuş. Kesinlikle hiçbir şekilde üzülmek yok, ağlamak yok. İtiraf edeyim, en iyi oyun tasarımı kısmında bir ödül beklemiyordum açıkçası ama en iyi anlatıda alabilir miyiz acaba diye düşünüyordum. Yine kategori geldi ve ödülü kazanan açıklandı.
En iyi anlatı. Cats and Other Lives.
Gene kaybettik. <laughs>
Gerçekten mi?
Yine Ben tabii çok olgun karşıladım. Her zaman çok olgun karşılarım. Tek beklediğim ödül vardı. Ardından en iyi işitsel sanat ödülüne geldi ve burada söyleyeyim dedim ki bunu biz alacağız ulan. Biz almalıyız.
Kazanan?
En iyi işitsel sanat PPU Games Anomaly Agent.
Hadi bakalım Furkan çıkıp alacağım mı?
Vay, ödül havaya da kalktı.
Havaya kadar. Sanki müziği babası besteledi. Woohoo, hey. Tabii ben orada değildim yani. Hani bizzat ödül alma şansım olmadı ama Furkan sağ olsun. Hepimizin adına, tüm ekip adına orada ödül aldı Sinan abiyle beraber. Ama tabii bu ödül bizzat hani bize yazmaz yani abi. Tamam hani biz okey oyunu yaptık falan ama burada Lockpick'in çok büyük bir emeği var yani. Hem Ali Barutçuoğlu besteleri yaptı hem de onun dışında Berkay yani oyunun ses tasarımını yaptı. Aynı zamanda bize Berkan Cesur da 3 parçasını verdi falan yani bu insanlar sayesinde biz bu ödülü aldıysak aldık. O yüzden buradan onlara teşekkür ediyorum. Böyle ödül bekleyen biri olabilir mi ya?
Oo.
Oo.
Açılıyor zarf.
Kazanan Anomaly Agent.
Fuck yeah.
Oley.
<laughs> Sonrasında en iyi konsol oyunu ödülünü aldık. Bu da bizi çok mutlu etti tabii. Gene Furkan çıktı sağ olsun bana teşekkür etti. Ekibe teşekkür etti. Herkes teşekkür etti. İzleyelim.
Bir oyun yapmak çok zor bir şey. Bir ekip olarak ilk kez oyun yapmak daha da zor bir şey. Ve biz bu süreçte aynı anda PC ile beraber konsola çıkmak gibi bir işe kalkıştık. Çok stresliydi ama iyi ki çıkmışız diyorum.
İnsan bir der ki kardeşim der tamam kötü konuşmamışsın güzel konuşmuşsun okey bir şey demiyorum. Gerçekten güzel konuştun tamam okey. Belli ki bir hazırlanmışsın ama şunu derim bunu falan okey. Ama der ki bir hani yani de ki abime deme hani ama yani bilmiyorum Furkan hoş olmadı. Seneye yani 2 sene sonra artık kaç sene sonra çıkarsak bir sonraki oyunumuzu eğer gene ödül alma durumumuz olursa bunu bir konuşacağız kendi aramızda. Ardından en iyi PC oyunu ve yılın en iyi oyunu ödülleri vardı. Burada da adaylıklarımız vardı ama ben burada açıkçası kazanacak oyunun ne olduğunu aşağı yukarı tahmin ediyordum ki kazandığı zaman da hiç şaşırmadım çünkü bence sonuna kadar hak eden bir oyun.
Yılın oyunu
Core Engage'den New Cycle.
New Cycle, evet ben bu ödül törenini ilk gördüğüm andan itibaren New Cycle'ın yılın en iyi oyunu ödülünü alacağını tahmin ediyordum. Çünkü hem prodüksiyon kalitesi anlamında üst düzey. Ya buradaki ödül töreninde tabii şöyle bir durum oluşmamış yani. Hani daha düşük bütçeli oyunlarla daha yüksek prodüksiyon kaliteli oyunları da aynı kefeye koymuşlar normal olarak yani. Çünkü yani yurt dışındaki gibi böyle bağımsız AAA falan diye değerlendirecek bir durumumuz yok. O kadar geniş bir sektör değiliz. Umarım oluruz. Ama New Cycle yani prodüksiyon olarak da hani içerik bakımından falan da yani bizden birkaç gömlek üstün bir oyun ya. Yapan ekiple de tanıştığım için çok rahatlıkla söyleyebilirim ki çok öne açık bir ekip, ilerleyen yıllarda çok daha büyük iş getirecek, çok daha büyük ses getirecek oyunlar yapacaklardır diye düşünüyorum. Ama burada tekrardan ben tüm Fifi Games ekibini kutluyorum efendim. Çok değişik bir olaydı. İlk defa bir ödül töreninde yarışmacı <laughs> olarak katıldığım için hani izlerken falan bile bir heyecanlandım lan. Çok böyle hoş, değişik geldi. Ne bileyim hoşuma gitti yani. Destek veren herkese teşekkürler. Assassin's Creed Shadows detayları. Ubisoft en sonunda yeni oyunu, merak edilen oyunu Assassin's Creed Codename Red'i gerçek anlamda duyurdu. Artık oyunun adının Assassin's Creed Shadows olduğunu biliyoruz. Japonya'da geçecek bir Assassin's Creed oyunu olacak ve enteresan bir şekilde iki oynanabilir karakter barındıracak. Yani ister kadın ister erkek seçiyorsun gibi bir şey yok abi. İkisiyle de oynayacağız bu sefer. Aslında bundan önce Assassin's Creed Syndicate'da da yapmışlardı. Syndicate'a benzer bir deneyim sunacağı söyleniyor. Yani her karakterin kendine ait görevleri olacak. Bazı görevleri ister erkek karakterle ister kadın karakterle girebileceğiz. Bizim seçimimiz olacak. Bu karakterlerden bir tanesi adı Yasuke. Gördüğünüz üzere siyahi bir samuray kendisi abi. Diğeri de Naoe isimli bir shinobi. Şimdi bu iki karakter arasındaki fark şu abi. Yasuke biraz daha aksiyon odaklı bir deneyim sunacakken Naoe biraz daha klasik shinobi deneyimi sunacak. Yani daha gizli gidecek.
Yani Assassin's Creed aslında bu sefer tüm hayranları sevindirecek şekilde bir yapı kurgulamaya çalışacak gibi duruyor. Yani eski Assassin's Creed'ler gibi böyle gizlilik ruhunun daha yukarıda olduğu bir oyun oynamak istiyorsanız Naoya odaklı gidebilirsiniz. Yok abi ben yeni tarzı daha çok seviyorum, daha çok aksiyona girmek istiyorum diyorsanız Yasuke ile akabilirsiniz. Yani tercih bize kalacak. İşin gizlilik kısmında Splinter Cell'den bayağı bir esinlenme olduğu söyleniyor. Yani ışık kaynaklarını yok etmek gibi, atıyorum bir yerde lamba var işte o lambayı yok edeceğiz. Veya işte başka bir nesne var, alev var, bir şey var falan filan. Onları yok edip böyle daha gizli gizli gitme şansımız olacak. Yani komple yere yatarak ilerleyebileceğiz. Bu Metal Gear Solid oyunlarında gördüğünüz gibi böyle yere kapaklanıp orada sürüne sürüne gidebileceğiz. Gizli gitmemize opsiyon sağlayacak farklı çevre elementleri olacak. Bir grappling hook olacak gizli giden karakterimizin. Onu kullanarak sağa sola daha hızlı hareket edebilecek. Yani gizli kısmında önceki oyunlara nazaran daha detaylı bir çalışma yapıldığı söyleniliyor ama bunu tabii çıkınca artık kendimiz göreceğiz. Yasuke tarafında ise çok böyle acayip bir şey göreceğimizi zannetmiyorum. Bir önceki Assassin's Creed oyunlarında gördüğümüz gibi yani daha böyle aksiyona girip bam bam milletin kafasını gözünü yardığımız, hatta kafasını gözünü kestiğimiz bir şey göreceğimizi düşünüyorum. Bu iki karakterin nasıl bir oynanış dinamiği suracağı, oyun ne kadar keyifli kılacağını da artık oyun çıktıktan sonra oynayıp göreceğiz yani. Oyun haritasının boyutunun bu arada Assassin's Creed Origins kadar olacağı söylendi. Yani 80 kilometre kadar civarında bir harita bekliyor bizi. Bu uzunluk Odyssey'de 252 kilometre kareydi. Denizler dahil şekilde sayıyorum tabii. Valhalla'da 120 kilometre kareydi. Vallahi harita boyutlandırmasının küçük olması önceki oyunlara göre benim için bir şey ifade etmiyor. Çünkü önemli olan içinde ne yaptığın abi. Yani harita istersen 1000 kilometre yap. Ne yapayım yani. Yani önemli olan içinde yapacağımız faaliyet, içinin doluluk oranı her zaman için daha da önemli nokta. GTA tarafından aynı muhabbet konuşuluyordu. Haritanın GTA 5'ten daha küçük olabileceği söyleniyordu ama içinin çok çok daha dolu olacağı söyleniyordu. Ya tabii ki de harita böyle minnacık kalsın istemezsin ama içindeki doluluğu yani arttıramayacaksın. İçinde gerçekten anlamlı bir şey yapamıyorsan ne anladım büyük haritadan. O yüzden bu harita miktarından oyunun çapıyla alakalı çok bir şey yorumlayamıyorum. Gelelim tartışmanın çıktığı noktaya abi. Tartışmanın çıkmasının sebebi tamamen bu Yasuke karakteriyle alakalı. Yani siyahi bir samuray niye var tartışması dönüyor. Bu tartışma hem Türkiye'de hem yurt dışında şu anda aktif olarak yapılıyor aslında yani. Bazı insanlar bunun zorlama olduğunu söylerken bazı insanlar tarihte gerçekten böyle bir samuray var, o yüzden bunu yapıyorlar. Yani bu tarih gerçekliği olan bir samuray. Yani hakikaten burada Yasuke gerçek bir tarihi figürken Naoya tamamen Ubisoft'un uydurduğu bir karakter. Açıkçası ben tartışmada neden siyahi karakter var, neden bir şey karakter var kısmında değilim. Ben tamamen uygulamayı görmek istiyorum abi. Yani uygulamada ne var onu çok merak ediyorum. Bak mesela şu olay benim çok hoşuma gitmişti. Yakın zamanda Shogun dizisi çıktı. Shogun dizisinde de aslında Japonya'da geçen böyle bir tarihi figürleri izlediğin ve onların kendi arasındaki dramasını seyrettiğin bir muhabbet var. Ve o muhabbetin tam ortasında İngiliz beyaz bir adam var yani ve o dramanın içerisinde kalıyor. Şimdi oraya baktığın zaman da şunu diyebilirsin. Ya Japonların tarihini anlatırken beyaz İngiliz adamın orada ne işi var kardeşim diyebilirsin. Gerçi kimsenin dediğini görmedim öyle bir şey ama hani diyebilirsin. Ama dizi izleyince şu hoşuna gidiyor abi. O adamın gözünden Japonların yorumlanması hoşuna gidiyor. Çünkü adam o kültürün bir parçası değil ve o kültürün parçası olmadığı için yapılan her şey adama çok garip geliyor ve o bir dinamizm oluşturuyor. İşte Japonca konuşamıyor, Japonlarla anlaşmaya çalışıyor. O sırada onlar böyle sert bir hareket yaptığı zaman nedenini anlayamıyor. Bambaşka bir kültür var, o bambaşka bir kültürden gelmiş falan böyle. Japonlar onu çok yadırgıyor. Barbar diyor, sen pis bir herifsin, defol git buradan diyor. Daha ağır bir şey söyleyecektim, anladınız siz. Ve Shogun izlerken bunun diziye verdiği tat inanılmaz hoşuma gitti. Zaten kendisi bir kitap uyarlaması, o yüzden çok sağlam bir dayanağı var diziyi kurgularlarken ama diyelim ki kitap diye bir şey olmasaydı ve böyle bir dizi ortaya çıksaydı ve ben diziyi hiç seyretmemiş olsaydım ve bana deselerdi ki abi Japonya'da geçecek bir dizi var. Tamamen Japon hükümdarları arasında böyle ki dramayı anlatacak ama bir tane de İngiliz beyaz koyduk. Ya kalkıp şey demezdim. Ulan İngiliz beyazın ne işi var, ben Japonları izlemek istiyorum falan demezdim. Çünkü daha görmedim ya ortadaki işi, bir görmem lazım yani. Buradaki tartışma da şu: siyahi bir karakteri sırf koymak için koymuşlar diyor insanlar. Gerçekten öyle yapmışlar da olabilir, onu bilmiyorum. Yani dediğim gibi ürünü oynamadan, ürünü görmeden bununla alakalı kesin bir yorum yapmak zor.
Ama mesela şimdi Shogun'dan yola çıkarak söylüyorum abi, o siyahi karakterin o ülkede hani garip karşılanması, o ülkede böyle enteresan bir şekilde farklı bir kültürün içerisine girmesi falan, yani bunları böyle gösterip farklı bir şekilde yorumlayabileceklerse çok keyifli bir şey de çıkabilir ortaya. Tabii ki bu tartışmaların olmama şansı yok. Bu tartışmalar her zaman, her koşulda, her bir noktadan olmaya devam edecek ama ben böyle şeylerde genelde ürünü oynayıp yorum yapmanın daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum ve daha doğru olduğunu düşünüyorum. O yüzden bekleyeceğiz, göreceğiz bakalım ne olacağını. Bence burada asıl tartışılması gereken konu şu: Ubisoft'un hani siyahi karakter, Japon karakter falan filan değil, fiyat politikası. Bunu tartışan insanlar da gördüm ama siyahi karakterden buraya gelemedi mevzu bir türlü yani. Bu daha az tartışılan bir konu oldu. Ubisoft oyun için inanılmaz bir fiyat politikası belirlemiş ya. Oyunun kendisi 70 dolarsa abi bir üst sürümü 100 dolar, asıl üst sürümü yani en üst sürümü 130 dolar. Şimdi normalde bunu oyun firmaları hep yapıyor ama 130 dolar gerçekten uçuk bir miktar. Ve işin ekstra çirkin tarafı şu abi, o 130 doları verdiğin zaman ilk günden ekstra göreve sahip oluyorsun. Bu ne demek oluyor abi? Bizim bir ekstra görevimiz var. Sen 70 dolar verirsen biz bunu senden alacağız. Sen bunu oynayamazsın. Ama 130 dolar verirsen o ekstra görev yaptığımız, hazırladığımız o görevi sen oynayabilirsin demek oluyor ve bu gerçekten ya bunu biz bırakmamış mıydık lan yapmayı? Ya bak insanlar şu sisteme alıştı. Sen 100 dolar veriyorsun, ben 70 dolar veriyorum abi. 100 dolar veren ne hakkı oluyor? İlerleyen aylarda gelecek DLC'lere bedava sahip olabiliyorlar. Bense ekstra para vererek sahip olabiliyorum. Bak bu anlaşılır bir sistem. Bir de kozmetik oluyor vesaire oluyor, bir şey oluyor. Bu oyuncuların çok kabul ettiği, çok yani artık genel geçer olarak yani kabul görmüş bir sistem. Çünkü neden abi? Yapımcı sana ilk günden bir şey vermiyor aslında. İlerleyen aylarda getireceği içerikler için önden ödeme alıyor. Sen de oyuncu olarak ben ekstra veririm kardeşim, sonra oynarım bedava ediyorsun ve sen de memnun kalıyorsun. Ama ilk günden zaten yapımcının hazırladığı, yaptığı, ortaya koyduğu bir şeyi 130 dolar verenlere ekstradan satıyor olması yani oha lan. Ya bir de 130 dolar dedin oğlum, 70 doların iki katı neredeyse. Bak 100 dolara hadi alışır mıyız alışmaz mıyız falan derken 130 dolar çıkartmak müthiş bir olay ya. Sırf bu yüzden Assassin's Creed Shadows'un üzerine bazı gölgeler düşecek diye düşünüyorum kelime oyunu. Tıdın. <laughs> Ya oyun mesela böyle gerçekten iyi bir oyun olsa bile abi bazı hataları daha ekstra göz önüne çıkacaktır. 130 dolarlık oyuna bak böyle bir şey mi var falan gibi millet böyle bug'lara ekstra dikkat çekecektir. Yani oyunun üzerine hakikaten de böyle bir karanlık düşecek. Ubisoft özellikle Assassin's Creed'e büyük yatırım yapıyor. Önümüzdeki yıllarda gelecek Assassin's Creed oyunlarının haddi hesabı yok. Yani her sene neredeyse bir tane Assassin's Creed oyunu göreceğiz. Yani böyle bir Assassin's Creed dolu döneme giriyoruz. O yüzden en ufak hata Ubisoft'u tepe taklak aşağı götürebilecekken böyle fiyat politikalarıyla insanları Assassin's Creed markasından tiksindirmek çok garip geliyor bana. Çünkü sen sadece bu oyunu risk etmiyorsun abi. İlerleyen yıllarda gelecek bir sürü Assassin's Creed'i risk ediyorsun bu hatalarla. Ve bu içerikten bağımsız bir şey. Tamamen fiyat politikasıyla alakalı garip bir durum yani. Neyse artık birkaç hafta içerisinde oyunun ilk oynanış videosunu göreceğiz. Orada biraz daha neye benzediğini anlarız diye tahmin ediyorum. Gerçi neye benzediği çok belli <laughs> zaten de yani işte Valhalla'nın biraz daha farklı skinlisi gibi olacak diye tahmin ediyorum. Ama biraz daha detaylı görmek hoşumuza gidecektir. Gelelim bu videomuzda bize eşlik eden Nvidia RTX 4060 ekran kartlı MSI'nin bu notebook'una. Baştan şunu hemen altını çizmek lazım. Nvidia RTX 4060 ile beraber Nvidia'nın sunduğu teknolojileri hepsinden faydalanabiliyorsunuz. Yani DLSS 3.5 desteği, işte RTX desteği, sanal piksel yardımıyla çözünürlük arttırıp böyle oyunlarda performans artışı alabiliyorsunuz. Işın yeniden oluşturma teknolojisiyle beraber ışın hızı ve performansı artıyor. Hani Ray Tracing'i açıp aynı zamanda performanstan da maksimum verim almak mümkün hale geliyor. DLSS'in her türlü nimetinden faydalanıp ekran kartının gücünün yanı sıra DLSS'in gücüyle performansı maksimumda çıkarabiliyorsunuz.
Artık neredeyse çıkan tüm PC oyunlarında bir DLSS desteği mevcut durumda. O yüzden Nvidia'nın bu teknolojisi yani şu anda standart kabul edilir vaziyete geldi. 4060'la DLSS'in her türlü imkandan faydalanmak mümkün. Ekran kartının yanı sıra sağlam performans için tabii ki işlemci de önemli. Katana A17 AMD Ryzen 7 işlemci mevcut durumda. Bu işlemci oyun performansının yanı sıra yüksek işlem gücüne ihtiyaç duyan birçok alanda da sağlam performansa sahip. Yani bu ekran kartı işlemci kombosuyla hem böyle özel işlerinizi, profesyonel işlerinizi yapıp hem de oyun performansınızı keyfini sürebilirsiniz. Notebook'un içerisinde ayrıca 16 GB kapasiteli DDR5 RAM'ler mevcut. 1 TB depolama alanına sahip bir SSD bulunuyor. Eğer notebook'unuza ekstra RAM veya depolama alanı eklemek isterseniz bunu yapabiliyorsunuz. Yani ürünün garantisi bozulmuyor. Bu da bir avantaj. Ayrıca oyun oynayan için soğutma performansı da çok kritik bir durum. MSI'nin yeni nesil Cooler Boost 5 soğutma sistemi sayesinde hem oyunlarda hem diğer ağır işlerde bilgisayarınız serin kalmaya devam ediyor. Notebook'un ekranı Full HD çözünürlüklü 144 Hz yenileme hızı sunuyor. 17.3 boyutuyla oldukça geniş ve parlak bir ekran. Yenileme hızı sayesinde de keskin ve akıcı bir görüntü sunmayı başarıyor. Tasarım yönüyle de dikkat çekici bir notebook. Ayrıca Forzone RGB klavyesi var, yani o da gayet göze hoş geliyor. Eğer bu sıralar böyle yüksek performanslı bir oyuncu bilgisayara ihtiyacınız varsa açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayıp MSI'nin modeline bakabilirsiniz, bilginize.
Ya ben iddiayı kazanamayacağım galiba.
Sen üçün birini alırız seçilmiş bu saatten sonra.